Tuğçe Baran kardeşimiz için acımıza ortak olan gönül dostlarımızdan Allah razı olsun. Mekanın cennet olsun ablam. Burası Nazilli ve ben seni çok seven kardeşin, namı değer Sansar, Duman Rekord, İzmir Buca. Tuğçe'm, ablam, can ablam, sen neden bizi bırakıp gittin? Hani bizde ayrılmak yoktu be ablam, bırakmak yoktu be can Tuğçe'm. Ölüm girdi aramıza, seni toprak aldı bizlerden, sevdiklerinden. Bizi yalnız bıraktın bu kahpe dünyada. Alacağın olsun be ablam, hayatta herkes bana bir kazık attı. Sen de beni bırakıp gittin Tuğçe'm. Emin ol ki ben bu dünyada yaşadığım sürece seni de yaşatacağım. Sen ölmedin, her zaman kalbimizdesin. Var olacaksın ablam. Beraber gülerdik, beraber ağlardık Tuğçe'm. Güzel olacaktı her şey güzel. Çok az kalmıştı ama Azrail aldı seni bizlerden, sevdiklerinden. Anneni sorma, halim perişan. Dostların ise arkandan ağlar olmuş ablam. Vay be Tuğçe, bize alışamaz senin bu yokluğuna. Bekle ben de geliyorum Azrail, kafa tutuyorum sana.